Herkese merhabalar Ak Tavşan izleyenleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Ankara'nın Nallıhan ilçesindeyiz. yirmi beş setlik bir kurulum yaptık. Damızlıklarımız arkada olacak şekilde. Önler besi olarak kullanılacak. Her gözde bir tane damızlık hayvanımız var. Burada gene büyük bir havalandırma fanımız mevcut. Bu şekilde komple kafeslerimizi yerleşimini yaptık. Komple sıcaklığı aldırma galvaniz malzemeden üretilmiş profesyonel etlik tavşan kafeslerimiz bunlar arkadaşlar. Yine otomasyona uygun sıcak aldırma galvaniz yemliklerimiz mevcut. Yemliklerimizden yem dökülmüyor. Bunlar yeni tasarımlarımız. Sürekli Ar Ge yapıyoruz arkadaşlar. Tavşancılık kafeslerini daha iyi bir seviyeye getirmek için. Sol tarafa komple boylu boyla yirmi beş set yerleştirdik. Üreticimizin hayvanlarını da teslim ettik. Sağ tarafa da kapasite artışında tekrardan bir kurulum yapacağız inşallah. Yaklaşık bir iki ay sonra buranın video çekimini tekrardan yapacağız. Durum nedir diye. Fakat burası eski bir inek ahırı. Zemin betonumuza eğim verilmiş. Gübreler ortada biriksin diye. Tavşancılık için adeta biçilmiş bir kaftan olmuş. Görmüş olduğunuz gibi inek sistemleri. Tavan yüksekliğimiz iki buçuk metre civarında. Gayet yeterli. Tavşanlarımız yol geldiği için sularını içiyorlar. Susamışlar biraz. Bugün saman takviyesi yapacağız. Yol stresini atsın diye.
Bunlar da fazlalık doğum sandıkları sonradan ilave edilecek. Bu taraf komple damızlık ünitesi oldu. Şu şekilde göstereyim isterseniz. Ve tavşanlarımız suyunu içiyor. Kafeslerimiz şu şekilde yaylı olarak açılışları var. Buradan doğum sandıkları açılıyor. İkinci kapağı kaldırdığımızda damızlıklara ulaşabiliyoruz. Yine aynı şekilde kapanışları şu şekilde yapılıyor. Doğum sandıklarımızın metalleri de bir milim galvanize malzemeden yapılıyor. İç tarafındaki ringleri de kemirmesin diye yine bir milim galvaniz metalden yapılıyor arkadaşlar. Tavşanlarımız sularını içiyor. Çok susamışlar. Havalar sıcak. Bu sistemler ömürlük sistemler. Avrupa'daki gibi tek katlı sistemler. Çift katlı sistemleri biz hiçbir üreticimize önermiyoruz. Gübre yönetiminde, havalandırmada birçok konuda sıkıntı yaşarsınız. Tek katlı, tek düze sistemler arkadaşlar en iyileridir. Ulaşımı kolay, yemlemesi kolay. Yani şu görmüş olduğunuz yemliklerin üzerine otomasyon yerleştirildiğinde baştan yemi döktüğünüzde hattın sonuna kadar arkadaşlar yemleme yapabiliyorsunuz. Şuradan baktığınızda neredeyse tüm sürüye hakimsiniz. Demonte sistemler taşınabilir, yenilenebilir. Görmüş olduğunuz gibi doğum sandığının içine girmiş bir hayvanımız da. Sol tarafta hayvanlarımız eşleştirecek, doğum yapacak doğum sandıklarına ve otuz gün sonra karşıya aktarılacak. Bunun gibi kapalı devre sistem karşıya da kuracağız yaklaşık beş altı ay içerisinde. Tabii üreticimiz bir tecrübe kazanacak buradaki yirmi beş setle. Ondan sonra isterse kapasite artışı yapılabilecek. Bu padok gibi, bu kümes gibi yan tarafta bir tane daha var. Aynı bu kadar genişlikte. Orayı da düşünüyorlar. Fakat dediğim gibi bir denenecek. Başarı sağlanırsa büyütülecek. Bu şekilde dikdörtgen şeklinde kümesler olması gerekiyor. Verimlilik artar. Aşağıda bir havalandırma fanı. Karşısında zıt yönünde de bir evaporatif soğutma pedi koyduğunuzda içeriye dışarıya göre on on beş derece daha serin tutabilirsiniz. Dolayısıyla tavşanların doğum performansına, yağlanmasına ciddi etken yapıyor. Kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Yani hayvanlarınız gelmeden sistemleriniz bence hazır olmalı. Görmüş olduğunuz gibi yüz kırka yüz kırk büyük iklimlendirme fanımız var. Saatte yaklaşık kırk dokuz bin metreküp hava sirkülasyonu sağlayabiliyor bu görmüş olduğunuz fan. Bir termostata bağlı şu anda. Düşük devirde çalışıyor. Aydınlatmamız günde on dört on beş saat yanmak zorunda. Dişilerimizin verimliliği üzerinde ciddi etkisi var. Kafeslerimiz dediğim gibi sıcak daldırma galvaniz kafesler, bakın. Daha galvanizi üzerinde. Bakın şuralarda falan. Sıcak daldırma galvaniz nedir arkadaşlar? Puntalanan tellerin dört yüz derecelik çinko havuzuna daldırılmasıyla galvanizleme işlemi yapılıyor. Buna da sıcak daldırma galvanizleme deniliyor arkadaşlar. Ömürlük sistemler, profesyonel sistemler. Üreticimize hayırlı olsun. Hepinizi selamlıyorum. Kendinize iyi bakın.